Bakın bu şekilde. Gittikçe yumuşuyor. Tam tersini yapabilirim. Bakın daha kısa yolu var ama ben kaydırarak yapıyorum şimdilik. Şu şekilde bunu başa alıyorum. Yani başta keskin olsun, gittikçe yumuşasın. Başta yumuşak olsun, gittikçe keskinleşsin arkadaşlar. Bakın gittikçe çizgiler keskinleşiyor ve sadece gözlerine odaklanıyor gibi. Ben bunu tabi yaklaştırırsam daha hızlı olacaktır bu işlem. Bu şekilde. Yine Ctrl Z yapıyorum. Başa alıyorum. Ctrl Z geri almadır. Diğer bir seçeneğimiz Mask Opacity. Bu da şeffaflık arkadaşlar. Objeye şeffaflık vermemizi sağlıyordu. Şimdi tıkladım ben. Keyframe'imizi koyduk. İkinci saniye geldiğimde buradaki şeffaflık 0 olsun. Oynatıyorum. Bu şekilde. Diğer bir seçeneğimizde bakın bu da alan genişletmedir. Bir keyframe koyuyorum. Bakın dikkat edin. Oradaki dikdörtgenin alanını genişletecek. Yani daha fazla yer görmemi sağlayacak. Şu şekilde. Evet. Maskenin altındaki animasyon verme özelliklerini de görmüş olduk. Şimdi yazımıza bir maske uygulayalım. Örnek bir uygulama yapıyorum şu an. Şu şekilde siyah bir kompozisyon açtık. Yazımızı yazıyoruz. Selection Tool aracıyla köşelerinden tutup şu şekilde büyütüyorum. Şimdi yapacağım işlem buna maske uygulamak. Maske uygulamak için öncelikle yazıyı seçiyorum. Daha sonra buradan bir rectangle'la maske alanını oluşturuyorum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar alanımız maskeli. Maske uyguladığımız için buraya seçenekleri geldi, maske seçeneği. Şöyle yapıyorum. Yazı soldan sağa doğru açılsın, görünsün. Bunun için şöyle yapıyorum. Maskeye geliyorum. Mask Path'i seçiyorum. Şimdi öncelikle çift tıklayıp başa getiriyorum. Görünmesin. Keyframe'imi koyuyorum. Noktamızı koyduk. Daha sonra birinci saniyede geliyorum. Tekrardan çift tıklıyorum. Biraz yaklaşıyorum köşeden tutmak için. Şu şekilde tutup Sağa doğru götürüyorum. Şimdi dikkat edin. Başa getiriyorum. Play yapıyorum. Soldan sağa doğru yazımız yazılmış oluyor. Bu uygulamamızda birden fazla maske nasıl uygulanır onu görmüş olacağız. Öncelikle projemi açıyorum. Hemen dosyamın içerisinde sunum 01 PSD dosyası var. Bunu yine adam olarak katmanımız adam. Layer size'ı seçiyorum. OK dediğimde bakın görselimiz geldi. Bunu şu şekilde yapıyorum. Tutup direkt sürüklüyorum. Yeni bir kompozisyon da açabilirim ama ben direkt görselin boyutunu kullanmak istiyorum. Şu şekilde biraz yaklaşayım. Eğer bu şekilde ağır çalışıyorsa bakın şuradaki full seçeneği değil de half veya third yaptığınız zaman bakın daha hızlı çalışacaktır. En son çıktı alırken, video dönüştürürken bunu arkadaşlar full buradan da yapabilirsiniz veya zaten kaydederken en üst çözünürlükte kaydetmiş oluyorsunuz. Şimdi buraya farklı bir maske uygulayacağız. Bir de yazımız olsun. Yazıya da farklı bir maske uygulayacağız. Eğer bir yerden yazıyı kopyalayıp yapıştıracaksanız, örneğin ben geliyorum Photoshop'ta şöyle bir yazı yazmıştım. Bunu getiriyorum. Hepsini seçiyorum. Ctrl A yapabilirim veya şu şekilde tarayarak seçiyorum. CTRL C, Ctrl C yapıyorum. After Effects'e geliyorum. Dikkat edin şimdi. Seçtim. CTRL V ile bakın. Şimdi buna dikkat edin. Text aracıyla direkt tıklayıp yapıştırırsam bu şekilde de olur. Veya tıklayıp şu şekilde alan açarsam bu şekilde de olur. Yani arkadaşlar eğer alan açmanız işinizi kolaylaştıracaksa genelde çoklu yazılarda, paragraf gibi yazılarda alan açmak daha mantıklıdır. Çünkü eğer tek sıraya yapıştırırsam bazen yazı uzun olabiliyor ve sayfanın dışına taşabiliyor. Ben o yüzden ne yapıyorum? Şu şekilde bir alan açıyorum. Yazımı yapıştırıyorum. Şu şekilde dursun. Daha sonra buradan bir tane kutu gelsin, yazıyı açsın. Onun için de şöyle kutumu hazırlıyorum. Bakın önce ekranda en son ne görünecekse onların hepsini ayarlıyorum. En son bu karakterimiz var. Yanında yazı var. Daha sonra şu şekilde bir tane kutumuz var. Yani yazının ortaya çıkmasını sağlayan ve hareketlendiren bir obje. Daha sonra ne yapıyorum? Bunlara maske. Maske nereye uygulanacaksa maske uyguluyorum. Şimdi şuradaki yazımıza ben bir maske alanı açmak istiyorum. Yazımı seçiyorum. Unutmayın, maske uygulamak için önce objeyi seçmeniz gerekiyor. Şu şekilde maskemizi uyguladık.
Daha sonra buradaki karakterimize de yine aynı şekilde maske uyguluyorum. Bunun için karakterimizi seçtim. Şu şekilde bir noktadan başlasın. Önce karakterimiz ortaya çıksın. Daha sonra yazımızı yazsın. O zaman şöyle yapıyorum. Bir sıralamamızın olması gerekiyor. Şunları bir kapatalım. Şimdi şuradaki görseli, buradaki yazıyı ben maske içerisine gömüyorum. Yani kapatıyorum. Nasıl yapıyorum? Çift tıkladım. Şu şekilde getirdim, bıraktım. Buradaki kutumuz kalabilir veya dışarıdan da gelebilir. Çok önemli değil. Hatta dışarıdan gelsin. Şu şekilde dışarıda kalsın. Ondan önce bunun merkezini şu şekilde bir taşıyalım. Kendi merkezini taşıyıp bırakıyorum üzerine. Daha sonra bakın buradaki adam görselimizin maskesini açıyorum. Bunu da dışarı alalım demiştik. Şu şekilde dışarı alıyorum. Dışarıda kalsın. Yazımızın maskesine yaklaşıyorum şöyle. Burası da görünmesin şimdilik. Küçültüyorum. Boşluk tuşuyla şu şekilde kaydırma yapabilirim. Şimdi sırasıyla buradaki maske açılsın. Buraya çift tıkladım. Bunu biraz daha küçültüyorum. Şu şekilde. Sonra bunun arkadaşlar şu alanın maskesine geliyorum. Mask path'i seçiyorum. Bakın keyframe'i başlattım. Daha sonra tıklıyorum. Çift tıkladım. Birinci saniyede buradaki maskemiz şu şekilde açılsın. Bakın bu alana tıklarsanız aracınız seçimden çıkmış olur ve daha rahat kullanırsınız. Daha sonra ne yapalım? Daha sonra yazımız ortaya çıkmadan buradaki kutumuz gelsin. Buradaki kutumuz şu şekilde buraya gelsin. Ama şöyle yapıyorum. İkinci saniyedeyken bakın önce şöyle açtık. Kutumuzu seçiyorum. Kutumuz hangisiydi? Üstteki. Burada başlayacak ikinci saniyede. Bakın şöyle yapıyorum o zaman. Transform'a geliyorum. Pozisyon koyuyorum bir tane. Daha sonra şu şekilde geliyorum ikinci saniye. Bunu tutup buraya getiriyorum. Şimdi sıra yazımızın maskesinde.
Yazımızı seçtim. Biraz yaklaşmam gerekiyor. Çünkü oradaki noktayı rahat tutmam için. Şimdi ikinci saniyeden sonra açılacak. İkinci saniyedeyken şöyle yapıyorum. Buraya bir tane nokta koyduk. Daha sonra şu şekilde üçüncü saniyeye getiriyorum. Çift tıkladım. Şu şekilde tutup biraz küçültüyorum şimdi. Daha rahat çalışabilirim. Şu şekilde çekip bırakıyorum. Bakın animasyonumuz tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle fit yapıyorum. Şunu da half yapıyorum. Biraz kaliteli görünsün. Play ikonuna tıkladığım zaman tabi yavaş oynuyor şu an. Yavaş oynamasının nedeni arkadaşlar işlemi önce hesaplıyor. Hesapladığı için yavaş oluyor. Bakın şimdi bitirdi. Şimdi daha hızlı açılacaktır gibi. Bu şekilde birden fazla maskeyi çalışma içerisinde uygulayabiliriz. Reklam çalışmalarınızda veya sunumlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu uygulamamızda hareketli bir videoya maske nasıl uygulanır onu öğrenmiş olacağız. Öncelikle proje dosyalarımı çağırıyorum. Uzay aracı ve ada. İkisini kontrolü basılı tutarak seçiyorum. Open dediğimde buraya gelmiş oluyor. Ada videosunu sürükleyip kompozisyonun üzerine bıraktığımda o ölçüde bir kompozisyon oluşturulacak. Daha sonra uzay aracını çekip bırakıyorum. Bakın bu yatay değil dikey olması gerekiyor. Shift'e basılı tutarak şu şekilde küçültüyorum. Daha sonra rotation'la döndürüyorum. Aşağıdan yukarıya doğru buradaki aracımızla döndürebiliyorduk. Bu şekilde aşağı gelsin. Çünkü adanın arkasından çıkacağı için benim öncelikle buradaki uzay aracını maskelemem gerekiyor. Onun için uzay aracı seçiliyken bakın maskeleme sadece bu araçlarla değil diğer çizim araçlarıyla da olabilir. Mesela pen tool aracını seçiyorum. Tıkladım. Bakın birinci noktaya tıkladım. İkinci noktaya tıkladıktan sonra bırakmıyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Şöyle yapalım. Çok önemli değil buralar. Çünkü şurası önemli. Buradan çıkışı önemli. Şöyle getirip birleştiriyorum. Şimdi maske arkadaşlar dışını kaybetti. İçi kaldı. Buradaki uzay aracı için. Ben ne yapıyorum? Tersine çeviriyorum ki arkasından çıksın. O zaman şuradaki oka tıklıyorum. Maskeye geliyorum. Inverted dediğim zaman bakın kayboldu. Yani arkasında artık. Şimdi ben buradaki uzay aracını yukarıya doğru hareket ettirmek istiyorum. Bunun için şuradaki transform zaten uzay aracının kendi hareket alanı, kendi hareket özellikleri. Bu şekilde pozisyon ekliyorum bir tane. Daha sonra örneğin birinci saniyeye geliyorum.
Yukarıya doğru hareket ettiriyorum. Bakın maskemiz de gidiyor. Maskemiz gittiği için görünmüyor aslında. Maskemizi aşağıda sabitleyebiliriz. Bakın mask path'i seçtim. Çift tıkladım. Aşağı getirdim. Aynı şekilde bakın buradayken yine mask path'imi seçiyorum. Şu şekilde oturuyorum. Bakın başlangıçta ve bitişte mask path'im burada durması gerekiyor. Bakın burada, yine burada hareket ediyor. Şimdi bunu tam fit yapalım. Dikkat edin. Boşa tıklıyorum. En başa getirdim. Maske olduğu için ve dışarıya doğru maske olduğu için, tersine olduğu için sadece dışarısı görünecek, adanın dışında kalan. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde videoya da maske uygulamış olduk. Bu dersimizde kompozisyonun zamanını nasıl ayarlarız onu görmüş olacağız. Yani bir yerde videoyu eğer kısaltmamız gerekiyorsa, süresini azaltmamız gerekiyorsa bunu nasıl yaparız veya arttırmamız gerekiyorsa bunu nasıl yaparız onu öğrenmiş olacağız. Dilerseniz buradan üzerine sağ tıklayıp arkadaşlar şu şekilde buradaki kompozisyon üzerine sağ tıklayıp Composition Settings diyebilirsiniz veya Composition'a gelip Composition Settings dediğim zaman bakın buradaki kompozisyonun ayarlarını, bütün ayarlarını buradan yapabilirim. Örneğin ben buna 5 demişim, 5.24 demişim. Şimdi dikkat edin, buradaki animasyonumuz örneğin hangi saniyede bitiyor? Aslında ikinci saniyede bitiyor. Ben diyorum ki 3 saniyelik bir video olsun bu. O zaman geliyorum tekrardan. Bakın şöyle sağda tıklayabilirim. Şu alana bakın, siyah alana sağ tıklıyorum. Settings ayarına geliyorum. Burayı 3 yapıyorum. Bunları da 0 yapıyorum. OK dediğim zaman bakın 3 saniyelik şu şekilde 3 saniyelik bir video olmuş oluyor. Oynatıyorum. Bu şekilde. Eğer arttırmam gerekiyorsa bakın yine geliyorum. Şuradan Örneğin sonradan videolar vesaireler ekleyeceğim. Sonradan materyaller eklemek istiyorum. İşte 25 saniye olsun. OK dediğimde dikkat edin şimdi. Bakın 25 saniyelik. Aslında bakın burada bitiyor. Zaten şuradaki kompozisyonları, görsellerin bitiş noktalarını, videoların bitiş noktalarına bakarsanız 6 saniyede aslında bitiyor. 25 saniyelik sonradan geçişlerle vesaire uzatılabilir. Bu dersimizde alfa M özelliğini göreceğiz. Yapı olarak aslında maskelemeye benziyor ama bizim belirlediğimiz bir objeye bir görseli gömme işlemidir. Dilerseniz örnek üzerinde görelim. Çift tıklıyorum. Şu şekilde bir sarı adında bir görselimiz var. 03. OK dediğimde karşımıza geliyor. Bunu direkt sürükleyip bırakıyorum. Yeni bir kompozisyon açmıyorum. Daha sonra bir yazı yazalım bunun üzerine. Örneğin güz yazalım. Türkçe karakteri desteklemediği için direkt guz yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu büyütüyorum. Köşelerinden tutup shift'e basılı tutarak büyütüyorum. Şu şekilde konumlandırabiliriz. Daha sonra da zaten içine müdahale edebiliyoruz. Şimdi sıralamamız şu şekilde. Yazımız üzerinde, görselimiz de altta. Altta olan görsele ben diyorum ki üsttekinin içerisine gir. Bunu tabi tersi de var. Dışında kal gibi seçeneklerimiz de var. Bunu uygulama üzerinde göreceğiz. Şimdi sarı 03'ün üzerindeki JPEG'in üzerindeyken bir üstüne geçmesi için bakın şurada M özelliği var. Alfa M özelliği var. Eğer sizde görünmüyorsa bakın TRK mat yazıyor. Track matte yazar arkadaşlar. Track matte yoksa büyük ihtimal şurası aktif değildir. Bakın tıkladım. Şuradaki ikona tıkladım. Hemen alt tarafta bakın yaklaşıyorum.